Tozlu yolda bir karaltı belirdi. Güneş batmak üzereydi, gölgeler uzuyordu. Mete, adımları ağırlaşmış, yorgun bir yolcu gibi kasabaya yaklaşıyordu. Yüzünde hiç bilmediği bir yere gelenlerin tedirginliği, gözlerinde ise kararlı bir ifade vardı. Buraya gelişinin bir sebebi vardı. Çoktan unutulmuş bir isim vardı. Kasaba da tıpkı adı gibi eski ve yorgundu. Sokaklarda sessizlik hakimdi. Sadece rüzgarın uğultusu duyuluyordu. Evlerin pencereleri karanlıktı, sanki kasaba bir sır saklıyordu. Mete, hanın önüne geldiğinde derin bir nefes aldı. İçinden bir ses, cevapları bu kasabada bulacağını söylüyordu. Hancı Mete'yi şüpheyle süzdü. Hiç soru sormadan bakışlarıyla odaya yönlendirdi. Mete, yatağına uzanıp haritayı açtı. Haritada işaretli yer, kasabanın hemen dışındaki ormanın derinliklerindeydi. Bir tapınak, efsanelere konu olan bir yer. Belki de Mete'nin geçmişine dair ipuçları orada saklıydı. Gece çöktü, rüzgar pencereleri dövmeye başladı. Mete gözlerini kapattı. Aklında tek bir soru yankılanıyordu. Unutulmuş isim kimdi ve onunla arasında nasıl bir bağ vardı? Cevaplar ormanın kalbinde onu bekliyordu. Sabah olunca kasaba biraz daha canlıydı. Mete kahvesini yudumlarken etrafındakileri dinliyordu. Konuşulanlar hep aynıydı. Tapınak, lanet, kaybolanlar. Kimse ormanın derinliklerine girmeye cesaret edemiyordu. Sanki kasabanın üzerine bir korku çökmüştü. Bir ihtiyar Mete'nin bakışlarını fark edince başını iki yana salladı. "Oraya gitme," dedi sessizce. "Tapınak tehlikelidir. Ruhlar ormanda dolaşır, kaybolanları kendilerine çeker." Mete, ihtiyarın gözlerindeki korkuyu gördü. Ama bu onu durduramazdı. Öğleden sonra Mete ihtiyaçlarını topladı. Pusula, bıçak, yiyecek, her şey hazırdı. Hancı Mete'ye endişeyle baktı. "Geri dönmeye karar verirsen," dedi. "Kapım her zaman açık." Mete hafifçe gülümsedi. Geri dönüp dönmeyeceğinden emin değildi. Ormanın girişine vardığında güneş batmak üzereydi. Ağaçlar devasa gibi yükseliyor, dalları gökyüzünü kaplıyordu. Derin bir nefes aldı Mete. Hava ağır ve nemliydi. Ormanın kokusu genzini yakıyordu. Adımlarını ormanın derinliklerine doğru attı. Unutulmuş isim onu çağırıyordu. Orman karanlıktı, ağaçlar güneş ışığını engelliyordu. Mete pusulasına bakarak ilerledi. Ağaç kökleri patikaya uzanmış, sanki onu engellemek istiyordu. Kuş sesleri kesilmiş, yerini ürkütücü bir sessizliğe bırakmıştı. Yine de Mete ilerlemeye devam etti. Sanki bir güç onu çekiyordu tapınağa doğru. Gece çöktüğünde Mete küçük bir açıklığa ulaştı. Ay ışığı ağaçların arasından süzülerek ortadaki tapınak. Antik sütunlar göğe uzanıyor, duvarlardaki oymalar zamanın tahribatını yansıtıyordu. Hava daha da ağırlaşmıştı sanki.
Mete, kalbinin hızla attığını hissedebiliyordu. Tapınağa doğru yürüdü. Girişin üzerinde eski bir dilde yazılmış bir yazı vardı. Mete yazıyı dikkatle inceledi. Yazıda tanıdık bir şey vardı, sanki rüyasında görmüştü. Eli cebindeki eski madalyona gitti. Madalyondaki şekiller yazıya benziyordu. Derin bir nefes aldı Mete. Buraya kadar gelmişti. Artık geri dönüş yoktu. Tapınağın kapısına doğru yürüdü. Kapı gıcırdadı ve ağır ağır açıldı. Mete, karanlığın içine doğru bir adım attı. Unutulmuş isim onu bekliyordu.